Yıllardır bu raftayız ve hala çocuklarımızı göremedik. Çocuklarımızı ayrı bir rafa koydular çünkü. Ne yapacağız Nazlı? Bilmiyorum ama onları bulmak için bu raftan çıkmamız lazım. Başka bir macera yaşayacağız. Çocuk odasını yerle bir edeceğiz ve kızlarımı bulacağım. Tamam. Hadi onları bulalım. Macera başlasın. Ben hemen aşağıya ineceğim. Aa, ama buradan aşağıya inmek çok zor. Nasıl aşağıya inebilirim ki? Atlamayı deneyeceğim. Aa! Çok fena atladım. Ay, çocuklarımı bulmam lazım. Dikkatli ol. Yanına bir arkadaş al. Tek başına gidemezsin. Tamam. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasıl size yardımcı olabilirim? Ee, bana bana arkadaş olarak yardımcı olabilirsin. Ha, uçuyorum diye beni seçmeyin sakın. Kanatlarım arızalı. Bu aralar uçamayacağım. Tamirci bana kanatlarımı tamir edeceğine söz verdi. Yani kanatlarımı kullanamam. İyi, tamam. Ee, kanatsız da işe yararsın. Arkadaş ol diye geliyorum yani. Çocuklarımı bulacağım. Peki, tamam. Burası sanırım yatak. Üste çıkmamız lazım. Bence de, bence de. Nasıl çıkacağız? Ben kanatlarımı kullanamam ki. Ama tırmanabiliriz. Yatak yumuşacıkmış. Tırmandım. Çok eğlenceliydi. Sen de gel. Tamam, geliyorum. Evet, çok eğlenceli. Akşam olmak üzere. Burada durmamız lazım. Hadi burada uyuyalım. Ve sabah olur. Çocuklarımı bulmaya devam. Unuttun mu yoksa? Ah, biraz daha uyusaydık. Hayır, yataktan hemen iniyoruz. Ben indim. Ben de geliyorum. Ben de indim. Çocuklarımı bulmaya devam edelim mi? Ne dersin? Tabii ki de devam edelim. Ay düştüm. Çok da yoruldum. Keşke çocuklarımı bulabilseydim. Bulamadım. Geri dönmem lazım. Çocuklarım, sarışın, sarı kız. Size yeni bir oda yapmışlar. Arada bir size artık ziyarete gelebilirim. <laughs> Çok eğlenceli oldu. Ne? Arada bir mi? Ay, ben sana artık yolculuk edemeyeceğim. Hmm, yolculuk yapamam seninle. Olsun, ben kızlarımla burada kalmayı yeğlerim. Ay yoruldum, yoruldum diyorum. Neyse, şimdi eve nasıl döneceğiz? Aynı yaptığımız gibi. Ne?